Kanlı tarihin utanç verici ikiyüzlülüğü, cellatına tapan bir halk. Tarih büyük ve kanlı bir farkla yüzümüze çarpıyor. Bir yanda Doğu ve Güneydoğu'da tam 40 bin masum canı katlettiren zalim Yavuz. Diğer yanda ise sadece iki ilde ondan bile fazla 50 bin Alevi'yi kana boğan Mustafa. Soruyorum, Yavuz'un üzerine lanetler yağarken Alevi toplumu cemevlerinde, kurumlarında ve hatta evlerinin duvarlarında bu ikinci soykırımın emrini veren kişinin suretini nasıl el üstünde tutar, nasıl methiyeler dizer? Bu nasıl bir akıl tutulması, nasıl bir kabulleniş? Bu basit bir ikiyüzlülük değil, bu düpedüz tarihsel bir hainliktir. Yavuz'un katlettiği canların kanı daha mı koyu, daha mı kırmızıydı da lanet ona reva görüldü? Mustafa'nın kurbanlarının kanı açık kırmızı, önemsiz miydi? Bu zihniyet hangi mantıkla açıklanabilir? Bir halk kendi cellatlarına, kendi katillerine aşık olup onlara tapar hale gelebiliyorsa bu, utanç verici bir teslimiyetin ve tarihsel hafıza kaybının en keskin ispatıdır. Kime hizmet ediyorsunuz? Tarihinizdeki kanı bu denli kolay nasıl unuttunuz? Bu tavır, mazlumun değil, zalimin yanında saf tutmaktır.